Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor hadislerinde. Bir anne baba evladına güzel ahlak ve terbiyeden daha güzel bir şey veremez. Bir çocuğu yetiştiren, bir çocuğu terbiye eden ilk öğretmen anne babadır. Okullar sadece eğitim verir. Bir çocuk okuluna gider, eğitimini alır. Ama o ahlakı, o terbiyeyi, o edebi, oturmasını, kalkmasını, yarın öbür gün o da anne baba olacağı için o temelleri atan yine o çocuğun anne babası olması lazım. İlk öğretmendir çünkü. Hele annelere çok rol model bu konuda, evet, sorumluluklar düşüyor. Hadi baba çalışıyor, günün 8 saati, 9 saati evde yok. O çocukla kız olsun erkek olsun anne ilgileniyor. Haliyle burada çok üzerimize düşen sorumluluklar var. Çocuklarımızı teknolojiye hapsetmeyelim. Her şeyi karınca kararınca ne verilmesi gerekiyorsa ipin ucunu kaçırmadan bu konuda çocuklarımızı yetiştirelim. Kur'an ve Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın terbiyesiyle. Böyle olmadı mı ne olur? Ben söyleyeyim ne olacağını. İnanın bazı çocuklar tanıyoruz çevremizde böyle. Tuvalet ve yeme içme haricinde bütün saatini, bütün gününü, bütün mesaisini o telefona, o bilgisayara hapsetmiş durumda. Asosyal olarak ne birisiyle konuşur, ne dışarı çıkar. Ya git şuradan bir ekmek al desen gider karpuz alır gelir. Böyle asosyal olan çocuklar yetişiyor ya. Bunu kim yaptı? Bunu biz yapıyoruz yine. Anne babalar olarak veriyoruz tableti, aman çocuk yaramazlık yapmasın da onunla oyalansın. Hayır, sen o çocuğa iyilik değil, o çocuğa kötülük yapıyorsun. Ey güzel annem, ey güzel babam. Hele ki 5 yaşında, 6 yaşında daha buluğa girmemiş, ergenlik yaşına girmemiş çocuklara bu konuda telefon veren aileler çok dikkat etmesi lazım.